Şu an siparişler çok yoğun değil ama yine şükür bir siparişimiz oluyor. Her zamanki gibi rutin bir ayarı var. Geçen sene 150 idi, bu sene 200 oldu. Geçen sene işlerimiz biraz daha yoğundu, bu sefer biraz daha düşük oldu. Geçen sene fiyatlarımız uygundu, biraz daha rehavet vardı. Bu sene de biraz daha yüksek olduğu için maalesef biraz azaldı. Artan maliyetlerden dolayı maalesef biraz işlerimiz azaldı. Ve sürekli de zam gelmekte. Geçen sene fiyatlar daha uygundu, tepsi tepsi satıyorduk. Ama bu sene malum piyasadan dolayı işlerimiz biraz daha yavaşladı. Antepli fıstıklı baklavanın kilosu 300 TL. Malum fıstığın kilosu çok yüksek olduğu için fiyatları gerçi biz o kadar yükseltmedik ama 300 lira. Ona nazaran cevizli biraz daha uygun, 200 lira.
Tabii insanlar cevizliye rağbet ediyor çünkü fıstıklı çok pahalı olduğu için herkes cevizliye yöneliyor. Bu fiyatlardan aşağı baklava mümkünse almayın çünkü merdiven altı oluyor. Sağlığınızla oynamayın. Yani bakın hijyen olan güzel dükkanın tatlı yiyebilirsiniz. 50 lira fazla verin, 100 lira fazla verin ama en iyisini yiyin. Bir kere aldıkları yerin güzel hijyen olması gerekiyor. İmalatları bir kere görmeleri gerekiyor. Normal baklava yağımız var. Sade yağla karıştırıyoruz. O şekil yapıyoruz. Şerbetin de normal şeker. Herhangi bir katkı maddesi falan yoktur. Çünkü tatlı yediğin zaman midenin yanmaması gerekiyor. Ama insanlarda ne olursa olsun o psikolojik alışkanlık var. İşte glikoz var mı? Hiç kimse kolay kolay glikoz kullanmaz. Böyle şeylere pek itaat etmenizi istemem. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bayram için tatlı alacaktım da.
Tabii.
Tepsi fiyatları, kilogram fiyatları nelerdir?
Şu cevizimiz kilosu 200 lira. Yaklaşık 3 kilo geliyor. Şu fıstıklı baklavamız. Şöyle içini göstereyim.